Merhabalar, Kımo'nun Yemekleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev yapımı limonata yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir adet portakal, bir adet limon, iki su bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı limon tuzu ve üç litre su kullanacağız. Evet, öncelikle bir adet portakal ve bir adet limonu kabuğuyla birlikte küçük küçük dilimliyoruz. Ve daha sonra bunları blender'a atacağız. Ve üzerine bir su bardağı toz şeker, bir tatlı kaşığı limon tuzu ve biraz su ilave edip tamamen malzemeler püre haline gelene kadar blenderdan geçiriyoruz. Çok güzel bir limonata oluyor arkadaşlar. Tarifi ve kıvamı tam. Biz bu tarifte iki su bardağı toz şeker kullandık. Siz damak tadınıza göre toz şekerini azaltıp ya da arttırabilirsiniz. Ve bir süzgeç yardımıyla tamamen posasını süzüyoruz. Ve toplam üç litre su kullandık. Evet, şöyle posasını tamamen süzdükten sonra tekrar kalan toz şekeri de ilave edip tamamen toz şeker eriyinceye kadar limonatamızı karıştıracağız. Evet, şöyle tadına da tekrar baktık. Bu şeker yeterli geldi. Ve limonatalarımız servise hazır. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı unutmayınız. Hoşça kalın.